Arkadaşlar herkese merhabalar. Şeker gayrimenkul hisse analiz. Şimdi şeker tarafında son yayınımı üç Mart iki bin yirmi dört tarihinde yaptım ve yüz yetmiş dokuz kişi izledi. Ben bu videoyu çektiğim zaman özellikle Twitter, e, Telegram ve Instagram tarafından e, ve YouTube tarafında yorumlara baktım. Çok fazla yorum yapan yoktu arkadaşlar. Yani şeker tarafında hani çok fazla gündemde olan bir hisse senedi değildi. Fakat iki gündür yaptığı hareketten sonra e, borsa tarafında yine herkes dipten aldı, en tepeden satacak arkadaşlar. E, İlginç bir durum var. Özellikle bakın Twitter tarafında çok fazla bir bilgi kirliliği ve kakofoni var. Twitter tarafında çok fazla paylaşım yapmıyorsun, YouTube tarafında yapıyorsun diye çok fazla eleştiri alıyorum. Arkadaşlar burada amaç insanlara bir şey öğretebilmek. Yani orada işte bir grafik çiziyorsunuz. Şimdi bizim işimiz bu. Bütün gün ekran başında durabiliyoruz. Fakat çoğu insan ekran başında duramıyor. Bakın burası çok önemli. Ekran başında durabilmek, yani orada ben on beş dakikalık grafikte stop olup çıkabiliyorken sen belki sabah açtığın işlemi akşam kapatabileceksin. Yani o yüzden arkadaşlar bu işi bir kere öğrenmeye çalışın. Bir ikincisi anlık veri alabileceğiniz bir ekranınız olsun. Ee, bir aracı kurumdan olabilir, bir bankadan olabilir, bir yerden bir şey alın. Bunların aylık ücretleri çok kolay ve buralara alarmlar atın. Nerelere alarmlar atın? Mesela örnek olarak bakın Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Orada ne demiştik arkadaşlar? Yüksek tepeler, yüksek dipler. Şu bölgede bakın kamavari bir oluşum. Şurada bir pullback. Bakın şurada bir pullback geldi sekiz sıfır sekizlerde. Alçak tepeler, alçak dipler olarak ne oldu? Buradaki yapımız devam etti. Şimdi burada iki alternatif var. Bir tanesi Fibonacci inversion seviyeleri. Ona bahsetmiştim. Ben genelde bu tarz hani şuradaki trend kırıldıktan sonra bir iki yüz yetmiş iki ve bir altı yüz on sekizi kullanıyorum. bir altı yüz on sekiz beş lira on bir kuruşlara geliyordu. Burası beş lira nereden döndü arkadaşlar? on iki kuruştan döndü. beş lira on bir kuruşta muhtemelen çok fazla alıcı emir vardı. Benim de o tarafta emrim vardı. O tarafa değmeden beş on ikiden bu tahtayı kaldırdılar. Çünkü burada bakın grafikte arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey, bakın grafikte bir tane indikatör yok. Ben indikatör kullanmıyorum. Fibonacci seviyeleriyle işlem yaparım. Price action'a göre işlem yaparım ve harmonik formasyonlara göre işlem yaparım. Bakın defalarca söyledim. Arkadaşlar İndikatörlerden kurtulun. İndikatörler başınıza çok büyük işler açabilir. Hareketli ortalama, yani fiyatın kendisini gösteren indikatörler hariç. Fiyatın kendisini gösteren indikatörleri ben de kullanıyorum. Hangi seviyelerde kullanıyorum? E M A'da yüz kırk dört, iki yüz otuz üç ve üç yüz yetmiş yedi takibini yapmak için gön-, kullanıyorum. Bunlara ben indikatör diyemem çünkü fiyatın kendisinden ibaret arkadaşlar. Hareketli ortalamalar. Bakın şurada bir direnç bölgesi, herhangi bir change of character, market değişimi yok. Oradaki videoda anlatıyorum. Şu bölge bir destekti. Daha sonra bu bölgenin direnç olabileceğini konuşmuştuk. Şurada da bir A, B, C ve D. Bakın beş liralarda bir A B eşittir C D formasyonu oluşuyordu. Bunun stopu da dört lira otuz dokuz kuruştu. Burada ne var? beş lira on birde Fibonacci Inversion bir altı yüz on sekiz, beş lirada bir A B eşittir C D formasyonu var. Trendin tersine mi? Tersine, fakat burada tutan iki tane nokta var. Eğer bu iki noktaya değseydi, atıyorum bakın para yönetimi de önemli arkadaşlar. yüz lira param var. Ben burada on lirasını şeker tarafında riske atacaktım. dört lira otuz dokuz kuruşta buradaki formasyonu örnek olarak söylüyorum stoplayacaktım. Bu on liranın beş lirasıyla atıyorum beş on birden beş lirasıyla beş liradan alım yapacaktım. Yani yüz lira param var. Burada bakın paramı yönetiyorum. Riskimi yönetiyorum. Alım seviyelerim belli ve satış seviyelerim belli. Bakın bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle trendin tersinde işlem açıyorsunuz. İkinci alternatif buradaki noktalara değmezse şu bölgenin bakın bir direnç olabileceğini söylemiştim. beş elli iki ile beş elli beş bölgesi. Arkadaşlar bakın buradaki şey kırıldı. Direnç bölgesi kırıldı. Şurada bir silkeleme yaptı. Şuradaki imbalance alanlarının marketi yapan kimse, market maker, piyasa yapıcı, tahtacı, balina ne diyorsanız döndü burada aldı. Bakın şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Görüyor musunuz arkadaşlar döndüğü yeri? Yani burada Fibo bir iki yüz yetmiş ikiden maliyetlenen birileri şuradaki bakın bu noktaya değdi, maliyetime geldi diye acaba mal mı verdi? Bakın döndüğü yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan aşağıya tekrar bir düzeltme yaptı. Buradan alanları döktü, silkeledi ne diyorsanız acaba şuradaki hani, e, kırdığı destek, kırdığı direnç tekrar desteğe dönüşmez, tekrar içeriye girip aşağılara mı gider diye bu bölgeyi kırdırdı ve arkadaşlar ne yaptı? Burada şu anda bir hareket yaptı. Bakın şuradaki direnç bölgemiz kırıldı. altı on iki ile altı otuz bir arasında burada bir direnç bölgemiz vardı. Eğer bu bölgenin kırılırsa, bakın şurası kırılırsa burayı kırdıran adamın burayı tutacağını oradaki yayında söylüyorum. Çünkü arkadaşlar bakın burayı para kırdırıyor.
Dönüyor. Bakın para kırdırdığı yeri tutuyor arkadaşlar. Siz burada trendin tersine işlem açıp nereden dönecek, nereden dönecek diye bakarsanız bu işlem maalesef para kazanamazsınız. Veya trendin tersine işlem açıyorsanız trendin tersine açtığınız işlemlerde muhakkak bir take profit bir, take profit iki ve stop loss seviyenizin belli olması gerekiyor. Bunun dışında açılan işlemlerde her sabah bakın kalkarsınız, ekrana bakarsınız ve ne dersiniz biliyor musunuz? Ya burada bir saçmalık var. Bakın arkadaşlar. Şurada kırılım geldi. Alçak tepeler, alçak dipler. Bakın şurada bir change of character yok. Şurada döndü. Destek olarak daha önce destek yaptı. Bölgeyi kırdı ve döndü arkadaşlar. Bugün buranın üzerinde bir kapanış yaptık. Şimdi şeker tarafından eğer buradaki hareket devam edecek olursa aşağıda bakın benim bazı noktalarım var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurası on iki Mayıs iki bin yirmi üçte bir lira elli sekiz kuruştan başlıyor. Bakın birinci temas, ikinci temas, altına burada bir ayı tuzağı. Bakın üstüne attı. Burada hareket sertleşti. Eğer dönseydi burası bakın tekrar geldiği seviyeyi görüyor musunuz? beş liralara geliyor arkadaşlar. İkinci olarak da şurada bir dört saatliklerde bir ara trendim var. Bakın şurası birinci temas. Burası kırdı, döndü burayı. Direnç yaptı, üstüne attı, kalıcı olamadı. Şu bölgede satışı yapan ne yaptı? Bu tarafı tuttu. Şimdi benim bakmam gereken ne var arkadaşlar? Bakın benim yapmam gereken ne var? Burada bir market kırılımı geldi. Market kırılımı geldikten sonra price action'a göre ne yapıyorum arkadaşlar? Buradaki bullish yönlü order bloklarımı çiziyorum. Ve trendimi izliyorum. Bakın trend yapımında bir bozulma var mı? Yok. Yüksek tepeler, yüksek dipler olarak burası devam ediyor. Aşağıya dönüp aşağıda şuradaki imbalansları vesaire, şurada bıraktığı gap boşluklarını market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız alabilir mi? Alabilir. Fakat asıl olan trendse şurası bir down trendtir, şurası da bir up trendtir. Eğer buradaki hareket alım fırsatı vermezse yukarılara kadar bakın. Daha önce kırdığımız dört saatlikteki birinci temas şurada kırıldı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Döndü burayı. Tekrar ne yaptı? Direnç yaptı arkadaşlar. Şu bölgelere kadar eğer buradaki hareket işte atıyorum e, bu hafta tavan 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 şeklinde devam ederse veya yüksek e, inversion yani boğa mumlarla yukarıya doğru devam edersek bu bölgeler tekrar bakın daha önce önemli bir direnç seviyesi. Şuranın da koordinatını vereyim yedi yirmi altı, yedi on dokuz. Bu bölgeler tekrar karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Bakın şurası bir destek bölgesi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. altı seksenlere geliyor. Burası bakın bir destek bölgesi. Burası da kırıldı arkadaşlar. Bakın. Buradaki destek direnç dönüşüm noktalarına muhakkak ama muhakkak bakın. Örnek söylüyorum. Bu bölgeye kadar gidip tekrar aşağıya düzeltme yapıp şurayı destek yapabiliriz. Yarın burayı kırıp aşağıdaki imbalansları alabiliriz. Fakat arkadaşlar bakın şurada nasıl Trendimi çizdim. Bakın tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor. Şurası bir range, bir aralık. Burada herhangi bir trend kırılımı vesaire yok. Döndü buradan bakın tekrar alçak tepeler, alçak dipler olarak ne yaptı? Devam etti. Bakın arkadaşlar, range'leri de kullanın grafiklerinizde. Range'lerde bir aralık kırıldığı zaman bakın range boyu kadar üç aşağı beş yukarı burası aşağıya atar arkadaşlar. Bakın orası da aşağı yukarı beş on iki ile beş lira arasındaki seviyelere geliyor. Buradaki seviyeleri kullanıp grafiği, grafikten önemlisi fiyatı okuyabiliyor olmamız lazım. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar trendin tersinde kalmadan Türkiye'de borsa gerçekten bir nimet. Çünkü buradaki düşüşlerde tekrar imbalans alanlarımız oluştu. Piyasa ne halindeydi? Balans, denge hali. Ya bir uptrend var ya bir downtrend var veya bir range var. Yani bir konstelasyon var. İkinci hali imbalance hali. Bakın şunlar imbalance mumlarıdır arkadaşlar. Bakın şu mum imbalance mumudur. Bakın şuradaki mum bir imbalance mumudur. Şuradaki mumların bazıları imbalance mumlarıdır. Şurada imbalance'lar oluştu. Döndü, market maker belli bir kısmını aldı, belli bir kısmını almadı. Grafiklerinizde muhakkak ama muhakkak balans, imbalance bunları da çizin. Çünkü buradaki e, emir boşluklarını, buradaki tahtayı yapan buradaki emir boşluklarını sevmiyorlar ve bunları doldurmak isteyebiliyorlar arkadaşlar. Buradaki imbalansları da muhakkak ama muhakkak grafik tarafınıza koyun. E, Bitlo tarafıyla bir işbirliği anlaşmasına gittik. Twitter tarafı ve YouTube tarafında bahsettim arkadaşlar. Orada bir çekilişimiz var. Bitlo tarafından verilen bazı güzel hediyeler var. Toplam üç kişiye hediye ürünler, şık bir kalem, özel tasarım bir defter, sevimli bir kupa, çevre dostu bir çanta. Bunlardan daha önemlisi referans kodu ile üye olup mail atıp çekilişe katılan herkes ilerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda, bu eğitim grubunda A beştir C'de harmonik formasyonlar ve price action eğitimleri olacaktır arkadaşlar. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Burası bir sinyal grubu değil, eğitim grubu olacaktır. Buradaki çekilişe ve ilerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda yer almak için bit nokta com, Twitter veya YouTube hesabını takip etmeniz gerekiyor. Aşağıda bırakacağım referans kodu ile üye olup pasamalum et gmail nokta com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atacaksınız. Burası ve YouTube tarafında, yani Twitter ve YouTube tarafında şartları sağlayan toplam üç kişiye az önce bahsettiğim hediyeleri kazanma şansı ve ilerisi için yapacağım eğitim grubunda o bulunma şansı kazanacaklar arkadaşlar. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.